Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, uluslararası hukuku hiçe sayan İsrail'e ve Filistin'deki katliama sessiz kalan ülkelere tepki gösterdi. Filistin haritadan silinmek isteniyor dedi. Uluslararası yapıların dünya için artık yük haline geldiğini belirten Kurtulmuş, yeni küresel sistem ihtiyacına dikkat çekti.
Filistin halkı haritadan silinmeye çalışılmaktadır. İktidardaki Netanyahu ve çetesi insanlığın tüm değerlerini ayaklar altına alarak bölgeyi kan ve ateşe boğmakta, uluslararası hukuku ve insan haklarını hiçe saymaktadır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Gazze şeridinde yaşanan katliamı bu sözlerle anlattı. Küresel sistemin soykırımı durdurmakta yetersiz kaldığına dikkat çekti. Kurtulmuş, Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta düzenlenen Mahtumkulu Firaki Forumu'nda konuştu. Uluslararası kurumların sorunlara çözüm bulamadığına dikkat çekti. Yeni küresel sistemin kurulması çağrısı yaptı.
Uluslararası yapılar ve kurumlar artık dünya için taşınamaz bir yük haline gelmişlerdir. Bundan sonra önümüzdeki bu çok kutuplu dünyanın oluşacağı bu dönemde hep beraber, özellikle Türk İslam dünyası, burada bir masa etrafına geldiğimiz dostlarımızla birlikte yeni bir küresel sistemin, yeni küresel kurumların, yeni küresel ilkeler ve yaptırımların vaktinin geldiğini ilan etmeli ve bu yönde çalışmalarımızı artırmalıyız.
Kurtulmuş, Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'un ev sahipliğinde düzenlenen forumda Türk dünyasına da çağrıda bulundu.
Önce bölgemizde, sonra dünya ölçeğinde adil bir küresel sistemin kurulması için seferber olmalıyız. Tarihi ve kültürel bağlarımız bize her alanda işbirliği yapma imkanı tanımaktadır.
Numan Kurtulmuş, forum çerçevesinde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in de aralarında bulunduğu liderlerle bir araya geldi. Kurtulmuş, liderlerle bir süre sohbet etti.